Evet arkadaşlar, madenciliği bulduk. Sırada ne var? Çömlekçiliği seçtim yanlışlıkla. Barbar kampı keşfedildi diyor. Nerede? Burada. Ben buna saldırsam yenilirim büyük ihtimal. O yüzden devam ediyorum. Şu işçilerim bir gelse de başlasam o tığlanmara. Çömlekçilik. Hadi oğlum. Seninle mi uğraşacağım ben ya? Saldırıyorlar. Bak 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 işlere bak. Ha yok. İndireyim mi? Yenilgi diyor. Küçük yenilgi diyor. Yeniliriz. Doğru söylüyor. Devam et. Onuru benimseseydik %25 mine güç veriyordu barbarlara karşı. Hatta savaşa karşı. Biz onuru benimsemedik sosyal politikadan. O yüzden vermiyor diye biliyorum. Tahmin de ediyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bak işçiler geldi madem. Yok yok, yemek yok. Yemek ilk önce yemek. Yemek şart. Üretim seçti. Savaşçı çıkarsam da. Herkes rehber diyor ama. Ya ben bir savaşçı çıkartayım. Şimdi sonraki tur. Şimdi güzelleşecek, tamam. Evet. Bakalım ne yapacağız? Şimdi işçiyle şey yapacağız. Şey yapacağız işçiyi. İşçiyi şey yapacağız ilk bakalım. İşçiyi şey yapacağız. İşçiyi şey yapacağız. Şey yapacağız işçiyi. Şey yapacağız işçiyi şey yapacağız. Şey yapacağız işçiyi şey yapacağız. Şey yapacağız işçiyi şey yapacağız. Kahve doldu da. Ha. Maden mi? Lan maden mi seçiyorsun sen buraya? Ne var burada? Gel gel, maden istiyorsan buraya gel. Git oraya maden istiyorsan. Götünü sikeyim ben bu oyunu yapanı götünü sikeyim ya. Böyle saçma bir oyun var mı? Adam maden yapıyor ya. Allah'ın çiftliğinde maden yapıyor adam ya. Böyle saçma bir şey olamaz ya. Böyle saçma bir şey olamaz ya. Harbi diyorum.
Saat saç. Elmas. Ne oldu? Gemi geliyor bir tane. Aa ben gidiyorum şu an. Dedim bu niye gidiyor böyle geri geri gidiyor da benim şu mouse orada olduğu zaman gidiyor şey. O dünya haritası. Hangi tık şeyler var ben de merak ediyorum. Hangi ülkeler var?
We have a worker, but have not improved any tiles yet.
İşçilere sahip satın onların Tamam, işçilere bu teşekkürler. Ben de öyle yapacaktım. Niye böyle bokluk yapıyorum ki? Peki harabeye git belki güzel şey olur. Evet, harabeyle kazadeler buldum. Nüfusunu arttırdı. Nüfus. İşte onun gibi bir şey işte. Deren. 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 Deren.
Chanticleer sang to him without passion.
Çömlekçilik. Bir araştırma seç diyor. Şimdi bayağı bir çıktı. Bronz işlemeler de çıkıyor. Asker geliyor, mızrakçı geliyor. Hayvancılığı yapmam lazım dayı. Kusura bakma. Sonraki tur. Evet. Ay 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 uykum geldi. Ay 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 oh. Hadi. Hadi yala. Yanlış anlamayın. Hadi yala dedim yani. Yala. Hadi la bebe gibi. Bebe şimdi sen ne yapıyorsun biliyor musun? Sen buradan böyle gidiyorsun. Git bakayım oraya. Hadi oğlum birazcık dost bul, komşu ülke bul. Şey yap. Ekonomiyi geliştirmemiz şart. Ekonomi şart. Bir kadar şey sayısından kaynaklı ama. Aa, ne bok ya. 9'dan 5 çıkar 4.
Hadi oğlum ya, ben bu oyunu çok sıkılıyorum böyle başta. Bir de video çıkınca gerçekten daha çok sıkıcı olduğunu anlıyorum ama tek başına oynadığın zaman çok güzel oyun oluyor ya, çok kolay oyun oluyor. Ha, savaşçılar da çıkacak şimdi, o daha zeki. Burada bir bok var. Bir bokluk var burada. Oh. Oh, tamam, şimdi savaşçılar çıkacak. Ben onları kuluçlandıracağım. İşçilerin işi bitti. İşçiler iş şart. İşçiler aç, susuz. Nerede bu devlet? Nerede diye bağırıyor bu devlet? Bu arada Civilization 5'a yeni bir paketi çıkmış. Steam'de gördüm. Mustafa Kemal Atatürk var. Kesinlikle alacağım. Onu yükleyeceğim ve ondan devam edeceğim. Oyunumu onu da söylemem gerekiyor. Çünkü gerçekten şey var. Bu ne? Neye göre sıralıyorsunuz? Oyuncunun ordunun güçlerine söylüyor. Göre sıralıyor. Abi şimdi bu adam hangi yere 67 yapmış ordusunun gücünü? Şimdi bu bir kere zayıf. Tamam, bu benimle eşit. Hadi tamam, 36'ya kadar anladım. 36 normal. Adam 76 mı 67 mi ne yapmış ya, baksana. Hangi yere yaptın 76, daha kaçıncı turdayız biz? 16. turda 76. Adam bir kere zaten belli dünyanın en güçlüsü olduğunu. Sen git defansa git sen. Sen defansçısın sen. Sen gel böyle işçi. İki turda mı gidiyorsun? Kaç turda gidiyorsan gel bana gel. Tahıl ambarı kur, gıdamız olsun. Savaşçılara önem verilmeyeceğiz daha dur. Bu oyunda teknoloji önemli. Öyle asker çıkartıp fethetmek falan filan. Öyle bir niyetiniz varsa daha böyle full askere abanacaksınız. Abanacaksın, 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 abanacaksın. Tüm medeniyetleri böyle 100 turda, 150 turda falan bitireceğim böyle. Ama full askere abanacağım böyle. İşçi mişçi çok az olacak. Tüm medeniyetleri bitireceğim. Böyle kolay olur. Çok yani şimdi zevkli vermez yani. Ama böyle hani önemli olan yani normal oynarsan önemli olan teknolojide en üst, ama hakikaten teknoloji en üst olduktan sonra böyle atıyorsun nükleer bombayı, pam, bitti gitti. Hiç takmıyorum bile yani. Kararlı zaferdi. Hiç zafer yapamam ama kusura bakma. Bana barbarlıdan bana saldırsın. Barbarlı. Barbar bana saldırsın bana. Çok da tın. Çok da tın. Bak buraya çiftlik kurabilirmişiz. Niye kuruyorsunuz? Sen bekleyeceksin orada. Sen bir dur, sen bir dur. Sen bir el bekleyeceksin orada. Sen neyse sen geç. Çünkü ben oraya şimdi hayvan şeyi kuracağım. Oradan buraya çiftlik kuracağım. Oradaki ormanı kaldıracağım. Oradaki ormanı kaldıracağım. Oraya kuracağım. Edeceğim, madeceğim falan filan. İşte bayağı bir uzun yol. İstanbul'u kurduk. Bakalım.
Mount Blade çekmeyi düşünüyorum çünkü çok zevkli bir oyun. Yani Mount Blade gerçekten çok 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 oynayın yani. Hele Age of çekeceğim ama Age of'ta şimdi eğer şey çekersem şampiyon yani şey senaryo modu kısaca desem Osmanlı'ya karşı savaşıyorsun.
Thou shalt not muzzle the ox when he treadeth out the corn.
Osmanlı'ya karşı savaşıyorsun, oradaki adamları öldürüyorsun falan. Yani öyle şeylere gerek yok çünkü bin tane laf yiyorum bu oyun yüzünden. O yüzden hiç onlara gerek yok. Bir araştırma seçti. Niye araştırma seçiyoruz? Bitti ha, bitti. Kapan. Bu lavuk ne yapıyor? Kapan olmadan kuramıyorsun sen onu. Sen oraya ne yapıyorsun? Bir dakika dur dur, sen ne yapıyorsun orada? Davar. Aa, davar yapabiliyor demek ki. Ben davar hiç yapmadım ya. Allah billahi davar hiç yapmadım ben. Davar ne ki lan? Davar ne oğlum? Davar diye bir şey mi var ya? Davar ne oğlum ya? Davar, davar, davar. Allah Allah.